Van'ın en iyi diş hekimi, en iyi diş hekimini seçme rehberi. Van'da diş hekimliği hizmetleri sunan klinikler arasında seçim yaparken, uzmanlık alanlarının çeşitliliği, hasta memnuniyeti ve kullanılan modern teknoloji büyük önem taşır. En iyi diş hekimini seçmek, sadece tedavi sürecinizi değil, uzun vadede ağız sağlığınızı da etkileyen bir karardır. Van'da en iyi diş hekimi seçimi için nelere dikkat edilmeli? 1. Uzmanlık alanı. Hekimin, ihtiyaç duyduğunuz alanda örneğin çocuk diş hekimliği, ortodonti uzman olup olmadığını kontrol edin. 2. Deneyim ve referanslar. Doktorun deneyim yılı ve önceki hasta yorumlarını değerlendirin. 3. Teknolojik altyapı. Kliniğin modern cihazlara ve teknolojiye sahip olması tedavi kalitesini artırır. 4. Hijyen standartları. Kliniğin hijyen kurallarına uygun olup olmadığını gözlemleyin. 5. İletişim becerileri. Diş hekiminin hasta ile etkili iletişim kurabilmesi, tedavi sürecini daha kolay hale getirir. 6. Uygun fiyat ve sigorta. Tedavi ücretleri ve varsa sigorta anlaşmalarını kontrol edin. 7. Erişilebilirlik. Kliniğin konumu ve randevu sisteminin kolaylığı da önemlidir. Özel Tuşba Diş Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği. Randevu almak için bize ulaşın. 0540 507 0165.